Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola, gafletimiz ref ola, kulubu aşıkan küşade ola, murad olanlar bermurad ola, kariban bermurad ola. Demler bütün peygamberanın, Ehl-i Beyt-i Mustafa'nın, ashab-ı kiramın, şehid-i deşt-i Kerbela'nın ruhları için. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Buyurun. Buyurun.
Yani bir, bir ananevi hale geldi bu. Mevlevihane'nin restorasyonu vardı. Onun için uzun sürdüğü için oraları da tabii müsait değildi. Onun için buraya almıştık. Nasipse bundan sonra belki gene orada e, bu, bu kabil e, Hazreti Pir'i anma e, benzeri faaliyetlerimizi orada yaparız. Hazreti Ergun Çelebi'yi de torunlarını da e, Hazreti Pir'i de minnetle, şükranla yad ediyoruz. Himmetleri üzerimize olsun hep hepimizin inşallah. Büyüklerimiz onu e, çok güzel ifade etmiş. Ben ancak onu nakledebilirim. Çünkü çok bütün dünya için, insanlık alemi için e, çok önemli bir e, şahsiyet, bir büyüğümüz. Ama Evliyaullah, yani onu hak dostları şöyle ifade ediyor bir cümleyle. O Hakk'ın insanlığa bir tebessümüdür buyuruyor. Hazreti Mevlana gerçekten eğer peşine düşersek, onu anlamaya çalışırsak eserlerini, kendisini, o zaman bizim için Allah'ın bir tebessümü gibi, gülümsemesi gibi bir sonuç verecektir. Hepimize bu buna, bu duaya, bu niyaza, bu tebessüme ulaşmak e, temenni ediyorum. E,
Beyefendi buyurun. Ekmek arzu eder misiniz?